Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber SPEED BRIDGE nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, SPEED BRIDGE yapmak için yani güzel bir mouse'a ihtiyacınız yok. Ben mouse'umun resmini size koyarım. O zaman yapalım bir. Önce bir yapayım, ondan sonra size göstereyim. Gördüğünüz gibi 32 bloğu 16 saniyede gitmişim en kısa. Neyse, o önemli değil. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şöyle arkanız dönükken yapmayı öğrenin. Şu. Şimdi buraya kadar geldim. S'ye basılı tutuyorum. Mouse'umu ayarladım. Sabit tutuyorum. Tıkladım, kalktım, oturdum. Shift basılı. Tıkladım. Hızlı bırakıp tekrar basarsanız olur. Şu. Videonun en sonunda size mouse'u ve klavyeyi nasıl tıkladığımı göstereceğim. Şöyle arka arkaya arkanız dönükken onu yapmayı öğrenin. Sonra öğrenirsiniz gerisini. Şu arkadaşlar. Böyle yapmak için önce şunu öğrenin. <laughs> Olur öyle hatalar. Arkanız dönükken yani eğiminizi alın. Sabit tutun. S'ye basılı. Tıklayıp kalkın. Geri oturun. Tıklayın, kalk, otur. Öyle öyle. Öncelikle yavaş yapabilirsiniz şöyle. Öyle öyle. Ben hızlı alıştığım için şu an yapamıyorum. Önce arkaya dönük yapıp sonra da yana şu yan şekilde gitmeyi öğrenirseniz daha kolay olur sizin için.
İlk direkt yan yapmak istiyorum derseniz de şu şekilde mouse'unuzu tutuyorsunuz. Ben size şey vereyim. F3'ten. Şey var ya arkadaşlar. Şimdi yakınlaştırma yaparız şimdi. 41'e 8 civar, o civarlarda olursa daha rahat yaparsınız. Çünkü bastığınızda kol düz gidecektir. Ve arkaya doğru gitmektense böyle yan gitmek daha hızlı oluyor. Gördüğünüz gibi düştüm. O biraz yukarı falan çıkmaya çalıştım, ondan düştüm. Evet. Bu çok basit arkadaşlar. Videonun sonunda mouse'u nasıl ayarladım, nasıl tuttuğumu falan göstereceğim. <laughs> Şeyler denedim dedir. Şöyle arkadaşlar, bir de eğiminizi alırsanız ve şöyle tıklarsanız düz yukarıya çıkabilirsiniz. <laughs> Çapraz eğim, yukarı çıktınız, sonra pat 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 gidebilirsiniz. Bridge yapmak için de böyle şey sunucuları bulabilirsiniz. Eğer bulamazsınız, açıklama kısmında ben size bunun IP'sini vereceğim. Bridge sunucusuna girdim şu an arkadaşlar. Şimdi izleyin. Şu şekilde elimin şu kısmını şuraya yasladıktan sonra şöyle tutuyorum. Sabitliyorum. İyice kavradıktan sonra ilk adımı böyle, sonra böyle böyle, isterseniz şöyle de tıklayabilirsiniz. Ben böyle alıştım. Bu. Şimdi de şeye geçeyim arkadaşlar. Klavye. Klavye kısmındayız arkadaşlar. Shift W A S D. Şimdi Shift'e basılı geliyorum. Şuradayım. Hop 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 hop.
Şu şekilde. Yani şu an ekrana bile bir bakmadan gidiyorum. O kadar yani kolay geliyor. Alıştıktan sonra bu kadar basit arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.